5. TYT sorumuz. İçi su dolu kapta tabana ip ile bağlanmış esnek bir balon aşağıdaki şekilde dengededir. Kabın kenarındaki musluk kap dolana kadar açık bırakılırsa aşağıdakilerden hangisi kap içerisindeki balon için yanlış olur diyor. Şimdi musluktan kabın içerisinde suyu doldurduğumuz sürece kaptaki suyun miktarı giderek artacaktır arkadaşlar. Su dolduğu zaman buradaki su seviyesi yükselir. O zaman balonun buradaki noktası suyun derinliği aslında. Burasına H, burasına da H ilk, burası da H son olsun. Balon daha derinlerde olmuş olacak. Bunun anlamı ne? Bakın ilk öncülde balonun basıncı artar diyor. Şimdi biz bir sıvının basıncına P, H, D, G yani hadi gel demiştik. Burada H artarsa şöyle yaklaşalım. Basıncı da artacaktır. Çünkü burada D ve G sabit bir değerdir arkadaşlar. Balonun basıncı artmıştır. Yani ilk seçeneğimiz bizim için doğru bir ifadedir. Şimdi biraz daha yaklaşalım ve burada basıncın artmasıyla nasıl bir etki oluştuğuna bakalım. Balonun kenarlarındaki basınç bu şekilde arttığında balonumuz küçülecektir. Balonumuz küçülür ve bu şekilde bir hal alır. O zaman şunları söyleyebiliriz. H artarsa ilk olarak balonun basıncı artar. İkinci olarak hacim küçülür basınç arttığı için. Üçüncü olarak öz kütle M bölü V değil miydi? Hacim küçülüyorsa arkadaşlar öz kütle büyüyordur. Dolayısıyla öz kütle artar. Buradaki D ile gösterdiğim bizim öz kütle. O zaman şuraya geldik. B seçeneği için konuşuyoruz şu an. D eşittir M bölü V. Hacmin azalması öz kütleyi arttırır arkadaşlar. Öz kütlesi artar demiş. Bu ifade de bizim için doğrudur. İpte gerilme kuvveti azalır diyor. Hemen bunu da şöyle anlatalım. Balona aşağıya doğru bir kuvvet etkiliyor. Bu kuvvet de T kuvveti. Yani ipteki gerilme kuvveti. Balona yukarıya doğru ise bir kuvvet etkiliyor. Bunu da biz kaldırma kuvveti diyoruz. Çünkü sıvı içerisinde bir cisim varsa o sıvı o cisme bir kuvvet uyguluyordur. İşte bu iki kuvvet birbirine eşitse burada bir denge söz konusu oluyor şu anki durum gibi. Şimdi F kaldırma T'ye eşitse o zaman F kaldırmadaki herhangi bir değişiklik T'ye de etkileyecek. O zaman geliyoruz. İpte gerilme kuvveti azalır diyor. T eşittir F kaldırma kuvveti. Kaldırma kuvveti de şuydu. Batan kısmın hacmi çarpı sıvının öz kütlesi çarpı G. V batan çarpı D sıvı çarpı G. Dikkat ederseniz burada ilk başta balon hacmi büyüktü.
Son durumda balonun hacmi küçüldü. Dolayısıyla balonun hacmi küçülürse kaldırma kuvveti küçülür. T ip de küçülecektir arkadaşlar. Batan hacim küçüldü. F kaldırma küçüldü. T de küçülür. Yani T kuvveti azalır ifadesi doğrudur. Bu öncülü de doğru kabul ettik. Balonun ağırlığı değişmez çünkü balona herhangi bir girdi çıktı olmadı. Dolayısıyla balonun ağırlığı değişmez ifadesi doğru bir seçenektir. Balonun potansiyel enerjisi değişmeze ise şöyle bir şey söyleyebiliriz. Şimdi buradaki iki tane durumu hemen yan tarafta özetleyelim. Şimdi ilk durumda ve son durumda. İlk durumda balonumuz daha büyüktü. Son durumda balonumuz daha küçüktü. Aşağı doğru ip var, aşağı doğru ip var. Şimdi bir potansiyel enerji o cismin tam orta noktasından yere olan uzaklığıyla H'la, yani E potansiyel M, G, H ile bulunuyor. Buna bakın, bununki tam ortasında, buradaki de H kadar. Şimdi buraya baktığımızda buradaki H'ın yüksekliği buradaki H'ın yüksekliğine göre daha fazla. Dolayısıyla H azalmış arkadaşlar. H azalırsa potansiyel enerji azalır. Peki soruda ne demiş? Soruda potansiyel enerjinin değişmeyeceğini söylemiş. Potansiyel enerjimiz değişir arkadaşlar. Bu ifade yanlış bir ifade oldu. Sorumuzun cevabı da E seçeneği olacak. Bu tür sorular tek soruda birden fazla konu barındırdığından ÖSYM'nin de çok sorduğu bir tarzdır. Dolayısıyla bu soru tarzlarına dikkat etmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Bu soruyu anlamadan geçmeyin. Diğer sorularda görüşmek üzere. Hoşça kalın.